Evet, Afyonkarahisar bayrak direğine kadar çıkamazsın dediler. Ama çıktım. İşte bayrak, işte direği. Dolayısıyla bayrak direğinin olduğu noktaya, zirveye kadar çıktık. Buradan da şöyle bir Afyon'u görelim dedik. Manzarayı seyredelim dedik. Etrafta neler vardı? İki tane tepe var ortada. İki tane tepenin haricinde bu tarafta değişik bölgelerde evler var. Ufak ufak şu şekilde görüyoruz. Esas merkez valiliğin karşısı tarafı görünüyor. Şu şekilde. Ee, burada da teleferik ucu yapmışlar. Artık teleferik şu noktaya gelecek teleferik. Dolayısıyla buraya Afyonkarahisar e, kaleye çıkmak daha kolay olacak. Bu şekilde yapmışlar ama kalenin içini gezdiğimiz zaman içinin o kadar da konforlu bir kale ortamı olmadığını fark ettik. Krallar, kraliçeler bu anlaşılan savaş zamanı haricinde pek burayı kullanmamışlar. Yoksa bir de daha değerli toplu olurdu buralar. Daha düzenli olurdu. Demek ki savaş olacağında sığınmak için kullanmışlar. Savaşın haricinde de burayı değil de daha aşağıları değerlendirmişler. Öyle anlaşılıyor.